Ben şu anda bir anne olarak burada sürünüyorum. Benim kızım kurtarılamamış. Küçücük kalmış, bana göstermiyorlar, kömürleşmişler.
78 kişiye mezar olan Grand Kartal Otel'deki yangın faciasının ardından tutuklanan otel sahibi Halit Ergül'ün Bolu 2. Sulh Ceza Hakimliği ve savcılıktaki ifadeleri ortaya çıktı. Kendini aklamak için otel personelinden danışmanlık şirketine kadar herkesi suçlayan Ergül'ün kişi başına 30 bin liraya oda satmasına rağmen aylık gelirinin 100 bin lira olduğunu söylediği öğrenildi.
Oteller hazırlıklarını yaptı, misafirleri bekliyor. Sömestrdeki fiyatlar 18'den başlıyor, iki kişilik oda fiyatı 18'den başlıyor. İşte şeyine kadar 50 bin lira. Hatta özel odalara, villalara falan giderseniz daha fiyat yükselerek gidiyor.
Halit Ergül ifadelerinde özellikle aşçıbaşını, mutfak personelini, otelin elektrikçisini ve güvenlik görevlilerini suçladı. Aşçıbaşının mutfaktaki elektrikli aletlerden sorumlu olduğunu, yangın ikaz butonlarının kontrolünün ise otelin elektrikçisi tarafından yapıldığını belirtti. Güvenlik görevlilerinin ise otel içinde 24 saat boyunca devriye gezdiklerini ve yangın durumunda alarmları çalıştırmakla yükümlü olduklarını ifade etti.
Kayak okulları var, çocuklara yönelik parkurlar var, snow parklar var. İşte.
Ergül, aylık gelirinin 100 bin TL olduğunu da açıklarken, savcılık tarafından tutulan ifade tutanağında otelin sürdürülebilir turizm belgesi aldığı ve bu belgenin geçerliliğinin 2025 yılına kadar sürdüğü belirtildi. Yangınla ilgili olarak otelin her 2 yılda bir yangın tatbikatı yaptığı, bu tatbikatlarda tüm personelin katıldığı ve otelin yangın anında nasıl tahliye edileceğini gösteren kaçış planlarının bulunduğu, bu planlar doğrultusunda otelde yönlendirici ışıklı tabelaların mevcut olduğu ifade edildi. Ancak yangın sırasında alarm sisteminin büyük ihtimalle hasar gördüğü ve çalışmadığı, duman dedektörünün ise devreye girdiği bildirildi.
3-3.30 arasında ben uykum hafif olduğu için seslere uyandım. Herkes homurdanıyor, kadınlar bağırıyor, işte bu yangın nereden çıktı, duman geliyor, hadi çabuk çıkalım diye bir panik havası oluştu. O sırada diğer odalardan gelen insanlar eyvah dediler, biz burada öleceğiz, bu gaz hepimizi boğacak. Oradaki sehpalarla camı patlatıp gelen dumanın dışarı çıkması için bir kanal açmış oldu. O 12-13 kişi içerisinde sadece bir tane bayan arkadaş, nevresimi sanıyorum sinirsel olarak elleri boşaldı, tutamadı ve maalesef çok kötü bir şekilde düşüp yaralandı. Bir ikaz oldu bu arada. Ne bir uyandıran Bir kere yani odalarda fıskiye yoktu. Onu çok net biliyorum. Yangın merdiveni dışta yoktu.
Öte yandan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, savcı ve bilirkişilere baskı yapıldığını iddia etti.
Da bana çok kirli bilgiler geliyor. Başsavcılık 6 tane, Adalet Bakanlığı açıklamıştı. 6 tane savcı ve bilirkişi heyeti atadığını söylemişti. Bunu basına da söylediler. Şimdi savcılardan 4 tanesinin görevden alındığı ve bilirkişi heyetinin görevden alındığı yönünde bize çok kuvvetli duyumlar geliyor. Neden? Çünkü illa belediyeyi suçlu gösterin diye baskı yapıldığı iddiaları var. Bunlar çok ciddi iddialar. Ve bilirkişi heyetinin ve bazı savcıların buna direndiği, doğruyu yazmak istedikleri, istemeleri sebebiyle böyle bir kuvvetli duyumlardan bahsediyorum. Bu konuda araştırıyoruz.
Belediye aleyhinde görüş bildirmeye.
Tabii belediye aleyhinde görüş bildirmeye direndikleri gerekçesiyle görevden alındıkları
Belediye sorumlu olsun diye rapor yazdı.
Ha, tamam.
iddiaları var. Hem 4 tane savcının hem de bilirkişi heyetinin.
Tamam.